Evet arkadaşlar, definecilerin uğrak yeri. Büyük bir kaya. Kayanın içinde delik var. Delik bayağı bir gidiyor. Sonunda mağara var. Define var mı yok mu bilmiyoruz, pek anlamıyoruz ama doğal oluşum mu yoksa insanlar tarafından mı yapıldı bilen yok. Defineciler daha iyi bilir. Emirhan ilerle bakalım.
Elektrik var mı?
Var. Telefonun ışığını aç. Delik dar. Sürünerek gitmemiz lazım. İçinde yılan falan da olur. Dikkatli bir şekilde gireceğiz artık.
Niye yaptın mı?
Devam et. Sen sığacak mı la?
Yarım yarım.
<laughs> Işık tutuyor. Delik bayağı bir gidiyor. Şöyle etrafını göstereyim deliğin. El yapması mı yoksa doğal mı?
İçinde kovasın mağara.
Kova mı var? Defineciler bir ay çalıştı.
Öğrenciler bir ay der, altı aydan beri çalışıyor.
Ama izinleri var mıydı yok muydu bilmiyoruz. Bize var dediler. Evet.
Adamlar ne yapmış buraya biliyor musun?
Defineci arkadaşların yorumuna bırakıyoruz. Buralarda uğraşmışlar. Belli taşlar var. Hop. Kayalık. Delik bayağı bir gidiyor. Emirhan taş falan düşer, dikkat et ha. Kovadan var içinde.
Ha, kova var.
Malı buldular desene.
Bunlar çalışmışlar. O ne yapmışlar buraya? Oo.
Vallahi mı?
Ee,
Değiştirmişler, eşmişler mi la?
ya sen ne diyorsun?
Vallahi mı la? Daha önce eşilmeyikti, oturacak yer vardı.
Buraya gel hele, buraya ne yapmışlar buraya hele gel diyor.
Var, geliyorum. Evet, mağarada bayağı bir ilerledik. Dışarısı gözükmüyor artık. Buraları değişmişler, yarasa var. Emirhan buradan da bir delik gidiyor, bak gel.
Burayı biliyorum he.
Kaya var önünde daha.
Dışarı çıkıyor hele gel gel.
Eşmişler mi orayı?
Hmm.
Geliyorum. İyi sığdın ha.
Sıra sonra da işi.
Oha! Oğlum nasıl çalışmışlar lan onlar öyle.
Hele gel gel.
Vay vay vay. Malı çıkarttılar desene. Malı çıkartmışlar abi.
Hiç mi?
Mal kalmamış burada. Cihaz da geliyor tabii Yaşar. Adamlara bak sen. Oha buz gibi ha. Oo, burada oturuyorduk biz zamanında.
Aman aşağı düşürün beni.
Zamanında oturuyorduk adamlar. Bura nasıl la öyle?
Geçmişler.
Allah Allah.
Adamlar bak yukarı.
Bak buraya tuzak var diyorlardı. Şu taşlar bak biraz şey gibi. Örü, örü gibi sanki bak.
Yığma gibi.
Yığma gibi tuzak var diyorlardı.
Bak şu tarafa doğru da.
Bu tarafı değişmişler. Demir falan. Çubukla mı aramışlar?
Vay be. Burası sanki bak örü gibi değil mi Emirhan?
Hmm.
Taşlar üst üste. Bence de burada bir şey yapmışlar. Bu delik buraya çıkıyormuş. Üst tarafını örmüşler. Bak şöyle. Bayağı beşmişler.
Adamlar hangi cesaretine leşmişler?
İyi dolap ha. Bu, bu ne kadar, bunu nasıl eşitler Emirhan?
Hmm.
Şuralarda mı örü sanki bakalım. Defineci arkadaşlar buraları yorumlar tabi. Onlar iyi bilir. Deliğin dışarı gözükmüyor. Çıkak mı?
Çıkıyor.
Kovayı da burada bırakmışlar.
Hı hı.
Yavaştan çıkak. Şu etrafını çekerek çıkacağım Emirhan.
Beni aşağı düşürün.
Düşman korkma. Şuralara baksan adamlar ne çalışmış lan. Vay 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 sizi vay. Abi azim işte. Parayı. Bizde de korku yok ha.
Azimle alakası. Adamlar, adamlarda azimle alakası yok vallahi.
Adamlar para için var ya yapmayacağı bir şey yok. Defineciler var ya bırak.